Olmadan
Passiflora Çarkıfelek severler. Şu anda Antalya bölgesinde, Kumköy bölgesindeki seralarımızdan bir tanesindeyiz. Recep ve Temel kardeşlerimizin serası. Arkadaşlar bakın şu görmüş olduğunuz pasifloranın büyüklüğüne bakın. Avucuma sığmıyor. Avucum kadar büyük. Şu anda 200 gram civarında. Büyüdüğü zaman 250-300 grama kadar çıkacak olan passiflora. Bu çeşitlerden de deneme olarak Temel Bey'e verdik ve kendisi çok başarılı bir şekilde pasiflorayı üretti. Ama bizim daha çok Türkiye'de en çok tutulan Edulus Purple dediğimiz mor olan cinslerdeki pasifloralarımız. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık bunlar şu anda 35-40 gram civarında. Büyüdüğü zaman, morardığı zaman da yaklaşık 50 gram civarına gelecek. Evet, Recep abim burada üreticimiz. Recep abimiz gösteriyor. Bakın arkadaşlar. Şunlar 50 gram arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bunlar 50'şer gram. Morarıyor. Bakın arkadaşlarımız arada geziyor. Hem de toplamalarını yapıyoruz. Recep abi bu yaparken tel yüksekliğimiz ne kadar yaptık? Şu yükseklik.
Tel yüksekliği 2 metre 25 santim.
2,25. Tellerin araları kaç santim abi şuraya?
60 santim.
Bu tel sistemini arkadaşlar Türkiye'de nadiren yapıyorlar. Biz bunu yurt dışında gördük. Tayland bölgesinde gördüğümüz için Temel Beylere de onu tavsiye etmiştik. Evet dediler, biz de böyle yapalım. Toplaması kolay olur. Arkadaşlar gerçekten toplaması çok kolay. Bir de şöyle bir şey var. Bu ağacın güneşe ihtiyacı var. Şu güneşi alabilmesi için şu şekilde yapılması çok kolay. Bakın içeride çalışıyor. Şu anda Temel Bey ve Recep Bey geliyorlar. Toplama yapıyoruz biz burada. Gördüğünüz ürünleri çok basit bir şekilde ürünlerimizi burada toplayabiliyoruz. Ne kadar bir zaman oldu? Kaç yılda para kazanmaya başladın? 10 yıl 20 yıl geçmedi değil mi abi?
10 ay oldu ekeli.
Temel abi.
10 ay, 10 ay.
10 ay oldu. 10 ay sonra bakın meyveleri toplamaya başladı. Kaptan Tarım toplama merkezine getiriyor. Parası nakit, malzemesini indiriyor, parasını alıyor, gidiyor. Çiftçiler buna zor mu diye soruyorlar Temel Bey. Zor mu? Yani domatesten, biberden daha mı zor yani bu?
Hiçbir zorluğu yok. Hiçbir zorluğu yok. İlacı da yok, gübresi de yok sayılır. Az bir miktarda masraflar 3-5 bin lirayla yıllık masrafını karşılar.
Evet. Evet. Kesinlikle. Şimdi biz normalde bir ay civarında oldu. Yavaş yavaş meyveler toplanmaya başladı. Haftalık meyvelerini topluyor. Recep abim de işte sulamaları, damlamalarda gördüğünüz gibi bakın sulamaları, toprağımız çok güzeldir bizim Antalya'nın verimli tarımın en güzel olduğu yerlerden bir tanesi. En son hangi gübreyi vermiştik abi? Recep abi.
En son 16-8-24 diye bir potasyumlu gübre verdim.
Potasyum ağırlıklı bir gübre verdik. Neden?
Meyveyi
Çünkü meyvenin içerisini doldurması için. Gübreye çok ihtiyacımız yok arkadaşlar.
tatlandırması
Onu açık ve yüreklilikle size söyleyeyim. Hayvansal amino asit verdik. Hümik fulmik asit verdik. Ondan sonra da işte potasyumlu, azot, potasyum, fosfor içerikli gübreleri verdiğinde ağaç kendiliğinden oluyor. Bize şeyden korkutuyorlar.
kendinden.
İşte gübre çok gidiyor. Bir dönüme 20 bin, 30 bin. Kaç paralık gübre harcıyorsun ki bir dönüme abi?
Yıllık dönüme 2000 liralık.
Duydunuz değil mi arkadaşlar? Üretici burada, üreten burada. Yılda 2000 lira bir dönüme gidecek olan bütün gübrem bu.
O kadar diyoruz.
İlaç yok zaten.
İlaç zaten yok. Ancak çok fazla sinek olduğunda bir araya ilaç tutuyorsun. Şimdi burada biraz sonra videolarını çekeriz. İşte burada en kötü ihtimal kaplumbağalar gezer. Kaplumbağalara da burada yaprağından yediriyoruz. Streslerini aldırıyoruz. Orada mı kaplumbağalarımız? Bakın gelin, kaplumbağamız da buradaymış. Evet gördük bakın. Gelin arkadaşlar. İşte bakın kaplumbağamız da burada. Kaplumbağamız da arkadaşlar bunun yapraklarını seviyor. Gördüğünüz gibi kaplumbağamıza da yapraklarını veriyoruz. Tamamen doğal bir ortamda yetiştiriyoruz. Şu görmüş olduğunuz alanda işte çiftçilerimiz en güzel üretimi gerçekleştiriyor. Bizlere de tavsiye ediyorlar. Temel Bey özellikle, Recep Bey yapmak isteyen çiftçilere de bilgi verirler arkadaşlar. Bu bölgede veya daha farklı bölgelerde bu arazileri gezmek istediğiniz takdirde arkadaşlarımız, dostlarımız, çiftçilerimiz bunlarla ilgili sizlere yardımcı oluyorlar. Hiçbir zorluğu yok. İşte kendileri yüzleri burada. Soruyoruz var mı bir zorluğu, bir sıkıntısı diyoruz. Temel Bey haftada belki bir gün gelebiliyor buraya. Recep Bey hani devamlı burada yine kardeşi. Hep beraber bir şekilde üretimi yapıyorlar. İşte çiftçilerin para kazanması gereken, para kazandırdığımız şey bunlar. Sizler de bunlardan dikmek istiyorsanız 0532 418 1897 telefondan bizlere ulaşabilirsiniz, arayabilirsiniz. Bakın bu demirler nasıl yapılıyor, teller nasıl çekiliyor. Arkadaşlar burada birebir bu bahçeleri de gelip gezebilirsiniz. Bu tropikal meyvelerden çok güzel yetiştirip üretebilirsiniz. Satımını yapabilirsiniz. Meyvelerden yemek istiyorsanız da sizlere bir telefon kadar yakınız. Altta görmüş olduğunuz şerit telefonlarından bizleri lütfen arayınız. Aradığınız takdirde size 1 kilogram dahi olsa kapınıza kadar gönderiyoruz. Taze, dalından kopmuş. Recep ve Temel Bey burada malı sabahtan toplarlar. Bizim depomuza gelir. Depoda hemen gelen siparişlere paketlenir ve aynı gün içerisinde ürünler yola çıkar. Bir gün sonra da sizin elinizde, kapınızda taptaze pasifloralarınız olur. 4 tanesine dünyanın parasını vermeyin. 4 taneye vereceğiniz parayla 1 kilogram meyve alabilirsiniz. 1 kilo meyve içerisinde de yaklaşık 20 ila 30 adet arasında meyveniz olacak. Ailenizle yiyeceksiniz. Sağlık için çok iyi. Kalp, damar hastalıkları, şeker, diyabet, ondan sonra yeni hücre oluşumu, kansere karşı koruma etkisi gibi bütün hastalıklara karşı koruma etkisi olan bu Passiflora Çarkıfelek meyvesinden evinizde mutlaka bulundurmanızı tavsiye ediyorum. İşte ürünlerimiz yine burada. Bakın arkadaşlar, günlük taze toplanmış. Bunlar şu anda depomuza gidecek ve günlük bugün sipariş veren müşterilerimize sunumlarını gerçekleştirecek. Bizleri aramayı, takip etmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederiz. Passiflora Çarkıfelek severler.